insanların en mutlu anlarında, en özel günlerinde o anlarını beraber yaşamak için biz mücevherleri özel olarak kendimiz tasarlıyoruz. Müzik İsmim Ahmet Özcan. 25 yıldır mücevher sektöründeyim. İstanbul'da yaşıyorum. Müzik Yediğim yemek de olsun, bindiğim araba da olsun, oturduğun ev de olsa iyi olsun. Müzik Mücevher'i şöyle görüyoruz. Mücevher bunu biz sattık bitti değil. Bunu alan kişi çocuğuna, yeri geldiği zaman da torununa bırakabileceği bir ürün olarak biz bunu hedefliyoruz. M60'ın ilk elektrikli modeli bu. Bu benim için apayrı. 7 yaşında bir oğlum var. Bu aracı koleksiyon olarak ona bırakmak istiyorum yani araç alırken birçok marka, üst marka hepsini kullandım. Üretim yeri Almanya, İtalya neyse bunlara insanlar üretiyor, Türkiye'ye gönderiyor ama bunun Türkiye'de de aynı şekilde onu temsil eden distribütörün aynı güveni bize vermesi gerekiyor. BMW'den sonra Borusan gibi bir yerde varmış gördükten sonra başka bir markaya ihtiyacın kalmıyor. Doğrusan da güvendiğim diyebilirim. Borusan Oto İstinye'ye gittiğim zaman apayrı yani Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir yer yapılmış orada. Ben bir müşteri olarak Borusan Oto'ya gittiğim zaman konfor alanım olması gerekiyor. Bir servis danışmanını saatlerce orada beklemem gerekiyor. Servis danışmanına bir şey sormak için aradığım zaman ulaşabilmem gerekiyor. Servis danışmanı bana yarın sana şu saatte döneceğim dediği zaman dönmesini beklerim. Borusan benim için Türkiye'de en iyisi.